Ee, biz yıllarca gide gide GAP'ta dedik ki Türkiye'nin dört bir yanını gezelim, görelim. E, bu geleneği bozmuyoruz. Ankara'dan Amasya'ya gidiyoruz. Gümüşhacıköy'e. Orada bir festival vardı. E, Kabaoğuz Festivali. Hakikaten renkli görüntülere de sahne oldu. İşte kameralarımıza yansıyanlar.
Milattan sonra yüz kırklı yıllarda Doğu Roma İmparatorluğu'nun en gözde şehirlerinden biri olan Etonya'dayız. Tabi aradan yaklaşık bin dokuz yüz yıl geçti ve o dönemlerde Çorum, Alaca ve Amasya'da kurulu antik şehirleri birbirine bağlayan bu yer günümüzde Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesi. İlçe merkezindeki Atatürk anıtına çelenk konuluşu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenişiyle başlıyor on altıncı Kabaoğuz Yayla şenlikleri. Ardından Mehter takımının sunduğu konserle yükseliyor coşku. Sonunda konuklarıyla buluşuyor Abhaz Yaylası. Bu buluşmanın önemini vurgulayan konuşmalar eşliğinde bu arada biz de ilk sohbetimizi gerçekleştiriyoruz.
Bu şenliklerimiz yaklaşık on altıncısını yapıyoruz. Gerçekten bu bölge gördüğünüz gibi biraz daha şehir merkezine çok uzak, kırsal bir bölge. Ee, bölgemizi özellikle tanıtmada çok güzel bir etkinlik oldu. Ee, bunun yanı sıra inşallah ileride bu bulunduğumuz yerde ticari anlamda da çok güzel gelişmeler olacak. Belki bir turistik, yani dağ turistiği yönüne gideceğiz. Böyle bir şeyler olacak inşallah.
Sohbetimizi tamamladığımızda er meydanına dönüşüyor Kocayayla adeta. Her yaştan güreşçinin yaşlarına uygun sınıflandırmalarda katıldığı güreşler başlıyor. Mini mini güreşçiler de rakiplerinin sırtını yere getirmek için büyüklerinden öğrendikleri bütün teknikleri ve hünerleri sergiliyor er meydanında.
Senin adın ne? Kaç yaşındasın?
Altı yaşındayım. Efe Mert Artuç.
İlk defa mı katılıyorsun güreşlere?
Evet.
Peki sen kaçıncı olacaksın bakalım?
Birinci.
Berk Demir, on bir yaşındayım.
İlk defa mı katılıyorsun güreşlere?
Hayır.
Kaç defa?
dört beş defa.
Peki ondan, onlarda e, kaçıncı oldun?
Ee, üçüncü, dördüncü falan. Ufuk Sarıtaş, yedi yaş, sekiz yaşındayım.
İlk defa mı katılıyorsun güreşlere?
Hı?
Peki sen ne bekliyorsun? Kaçıncı olacaksın bakalım?
Birinci.
Minik güreşçilerin karşılaşmaları sona erer ermez yetişkin güreşçiler geliyor meydana. Geçmişte savaşa hazırlık amacıyla yapılmaya başlanan, sonrasında ise geleneksel atasporumuza dönüşen güreşi bir yandan yaşatmak, bir yandan özellikle yeni nesillere sevdirmek açısından bu tür şenlikler iyi bir fırsat sunuyor elbette. Baş, kaşaltı, deste, büyük boy, deste orta boy derken güreş karşılaşmaları da sona eriyor ve bu yılın güreş ağası seçilen Hasan Davulcu'yla kısa sohbetimize geliyor sıra.
Ben son beş yıldır bu şenliklerin birebir içerisindeyim. Mevcut dernek genel başkanı da babam zaten. Ee, benim burayla ilgili tabii çok büyük planlarım var. Aslında buranın e, mekan olarak daha derli toplu hale getirilmesi lazım. Önce, özellikle siz de fark etmişsinizdir. Yer yaş ve sulu. Oranın bir drenaj aracıyla çıkarılması lazım. E, bu alanın biraz daha tanıtılması lazım. Gelen ziyaretçilerimiz, izleyicilerimiz hep ayakta izliyorlar yine malumunuz. Onların artık oturabileceği, rahat rahat izleyebileceği, gölgede izleyebileceği alanların oluşması lazım. Tabii ağalık, burada ağa olmak on altıncı yıl. on altı yıldır da her yıl birileri göğüslüyor. Aslında ağalık bu şenliklerin organize edilmesi, finanse edilmesi anlamına geliyor. Ee, biz gönüllü olduk bu işe. Ağalık işin latifesi ama bir görevli olarak tabii dernekte çalışacağız. Çünkü bu bölgenin e, kültürü, örfü, adeti, geleneği, göreneği e, ülkemizde ender görülen yerlerden birisi. on sekiz pare köy var bu köyde. Bu köylerin e, birçoğunda hala insanlar el emekleriyle geçimlerini temin ediyorlar. Tahta kaşık yapıyorlar, kağını yapıyorlar. E, bozulmamış bir bölge. Elimizden geldiğince hizmet etmeye çalışacağız.
Sohbetimizi tamamladığımız sırada Mehter takımının Abhaz Yaylası'ndaki konseri başlıyor.
Konser süre dursun, biraz da şenliğe katılan protokol konukları ve halkla sohbet etmek üzere mikrofonumuz yeniden devrede.
Çalışma Bakanlığı Dış İlişkiler Genel Müdür Yardımcısı Nadir İsmail Kavlak Beyler, M T A Daire Başkanı Veli Altundağ Beyler, Çalışma Bakanlığı Dış İlişkiler Daire Başkanı Musa Çopuksak Beyler, hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Müthiş bir sosyal olay. Bir kere halkı bir araya getiriyor. Bugün burada on sekiz köyün insanları var. Sadece Kabaoğuz köyleri dediğimiz zaman bu on sekiz köyden de ibaret değil. Bütün civar ilçeler, komşu illerin ilçeleri. Burası herkes için müthiş bir buluşma yeri. Görüyorsunuz doğa, müthiş bir doğa. Ormanlarımız, dağlarımız muhteşem güzellikte. Ve bugün insanlarımız bir bayram coşkusu yaşıyor. Toplumsal dayanışma adına, dostluk adına, kardeşlik adına çok güzel günler diye düşünüyorum. Her anlamda herkes için mutluluk verici bir olay.
Bildiğiniz gibi Amasya e, kültür turizmde önemli mesafeler almış bir kentimiz. E, kültür turizminin geliştiği bir şehrimizde e, doğa ve yayla turizminin de e, gelişmesi e, bir örneğidir buradaki yapılan şenlikler. Burada e, ilçelerimizden, şehrimizin dışında yaşayan Amasyalı hemşerilerimizin yılda bir kez olsun buluştuğu, kaynaştığı ve kuşaklar arasındaki kaynaşmayı sağladığı bir bölgemiz burada. Son zamanlarda yoğun bir şekilde dışarıda misafirlerimiz de teşrif etmekte burada. E, muhteşem bir coğrafya, güzellikler burada. İnsanların tatillerini e, bölgemizde geçirmek amacıyla geldikleri zaman yayla turizminden de, şehrimizdeki kültür varlıklarından kaynaklanan kültür turizminden de faydalanarak e, hoşça vakit geçireceklerine inanıyorum. Bu e, güzel kaynaşmanın milletimiz için de, yani ülkemiz için de birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşlik hukukumuzu artırılması noktasında önemli kaynaşmalara sebep olduğuna inanıyorum.
on altıncı Yayla Şenliklerimizin
Gerçekten on altıncı yılını yapıyoruz. Bölgemiz insanlarının
protokol konuşmalarında konuşmalarını yapmak üzere
üzerinde durduğu, katıldıkları, daha çok şunları getiriyor.
dernek başkanımız Sayın
Birlik beraberliği getiriyor. Dışarıdaki olan insanlarımızı hiç olmazsa senede bir seferde olsa bir araya getirme fırsatı sağlıyor.
Sadık Davulcu Beyleri kürsüye davetimi arz ederim.
Ve insanlarımız kaynaşıyorlar.
Alkışlarımızı esirgemeyelim arkadaşlar.
Bu şeyde de biz belediye başkanı olarak üzerimize düşen her türlü yardıma açık olduğumuzu ve derneğe de katkılarımızın olduğunu beyan ediyorum.
Bu şenliklere ben buralıyım. Kızılca, Gümüşhacıköy'ün Kızılca köyündenim. Bu şenliklere her zaman katılıyorum. Kendim yurt dışında Almanya'da çalışıyorum. Emekli oldum. İzine geliyorum. altı ay burada kalıyorum. Şenliklere katılıyorum. Çok güzel. Biliyorsunuz, siz de görüyorsunuz zaten. Onun için ben yurt dışında oğlanlarım var, torunlarım var, gelinlerim var, kızlarım var. Onlara önce selam gönderiyorum.
Şenliklere katılmak üzere Abhaz Yaylası'na gelenlerin gün boyu ortaya çıkabilecek her türlü ihtiyacı da düşünülmüş. Yöre esnafı, tabir yerindeyse buraya küçük bir çarşı kurmuş.
Üstelik bu çarşıda yok yok. Acaba onlar ne düşünüyor şenlik hakkında?
Kalabalık haddinden fazla. Millet zevkine de düşkün. Rahatlık arıyorlar. Aradıkları her şey de burada bulunduğu için şeylerini gideriyorlar, ihtiyaçlarını gideriyorlar.
Memnunsunuz.
Memnunuz. Güneş de çok güzel, orman da çok güzel, hava güzel. Siz de buradasınız. <laughs> Her şey, o her ortam müsait.
Ekmek kavgası, geçim kavgası gidiyoruz öyle. Çatapat gidiyor işte. Gördüğünüz gibi.
Bu arada şenliğe piknik keyfini katanlar da hallerinden oldukça memnun görünüyor.
Bak, bak sana kimi getirdim.
Ancak kim ne derse desin, şenlik günlerinin keyfini asıl sürenler çocuklar.
Nasılsın kız?
Ee, bu da normal. Çünkü onların keyiflerine keyif katmak için Ankara'dan gelen bir kukla sanatçısı bile var.
Adı Burak'mış. Kulağına söyle, adın ne? Kulağına söyle hadi delikanlı. Yavaş oğlum. Ne gidiyorsun lan? Şşt, çok ayıp. Senin adın ne? Ne? Ayşe. Nasılsın? Kız korktu. Korkar tabii, tipine bak. Ne olmuş oğlum tipinde? Sus. Ayşe'cim korkma. Buradan oynatılıyor, tamam mı? Ben oynatıyorum onu, tamam mı? Gel ver elini bana. Gel Ayşe'cim bak, cansız bu. Bak tut.
Son olarak görüntülerini paylaştığımız halk müziği konseri ise kah yöresel, kah yurdun çeşitli yörelerinden türkülerle bu yılki şenliğe neşeli bir nokta koyuyor.